Onur Koleji'nden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maddelerin ışığı geçirme durumlarına göre nasıl isimlendirdiklerini öğreneceğiz ve ufak birkaç tane deney yapacağız arkadaşlar. Derslerimizde de birlikte sizlerle konuşmuştuk. Biliyorsunuz ki maddeler ışığı geçirme durumuna göre üçe ayırıyorduk. Işığı tamamen geçiren maddelere saydam maddeler, ışığın bir kısmını geçiren maddelere yarı saydam, ışığı hiçbir şekilde geçirmeyen maddelere ise saydam olmayan opak cisimler, opak maddeler demiştik. Birkaç tane ufak deneyle gözlem yapacağız arkadaşlar. Öncelikle saydam cisimlerden, yani ışığın tamamını geçiren cisimlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Aslında şu anda bir tanesinin içerisindeyiz, yani temiz hava. Şu anda arkadaşlar yanan mumu görebiliyorsanız eğer temiz havanın saydam olmasından kaynaklı. Ya da mesela burada cam tabağımız var bakın. Cam saydam bir maddedir. Çünkü ışığı ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Ya da yine bakın burada suyumuz var arkadaşlar. Sudan da ışığı görebiliyor musunuz? Evet, görebiliyorsunuz. Demek ki su da nedir? Saydam bir maddedir. Demek ki su, temiz hava ve cam saydam maddedir. İkinci olarak yarı saydam, yani ışığın bir kısmını geçiren maddelerdi. Burada da iki tane örneğimiz var arkadaşlar. Bir tanesi yağlı kağıdımız. Annelerimizin kurabiye poğaça yaparken kullandığı fırında kullanılan kağıtlar arkadaşlar. Bakın yarı saydam çünkü nasıl? Görünüyor ama tamamıyla mumun şeklini görebiliyor muyuz? Hayır, göremiyoruz. Sadece altında bir ışık olduğunu görebiliyoruz. Bir de isli cam arkadaşlar. Şu şekilde bakın isli camda da şu orta kısmına bakacak olursanız isli camda da arkadaşlar bakın bir kısmını geçiriyor ama tamamını ne yapamıyoruz? Göremiyoruz. Bir de arkadaşlar neydi? Opak maddemiz, yani saydam olmayan maddemiz vardı. Bakalım bir tanesi defterimiz. Hiçbir şekilde ışığı ne yapamıyoruz gençler? Göremiyoruz. Bir diğer maddemiz metal kaşık. Bakın metal kaşık içinden de şuradan görebiliyor muyuz? Hayır, göremiyoruz. Son olarak da gençler porselen tabağımızın altından da üstünden de bakalım. Bakın hiçbir şekilde ne yapamıyoruz? Işığı göremiyoruz. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte maddelerin ışığı geçirme durumuna göre saydam, yarı saydam ve opak olma durumlarını tartıştık. Bir sonraki deneyimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.